Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Astra K. Aracımız henüz elli bir bin sekiz yüz doksan üç kilometrede, temiz, düzgün bir araç. Ee, aracımız kolon kilidi iptali için geldi. Kolon kilidini söktük. Ayrıca yazılımsal olarak iptallerini sağladık. Modül güncellemelerini yaptık. Ayrıca müşterimiz geri görüş kamerası yoktu bu araçta. Geri görüş kamerası da talep etti. Kameramızı uyguladık. Herhangi bir yer sökmeden yazılımla aktif ettik. Kameramız gördüğünüz gibi geniş açılı, yüksek çözünürlüklü şekilde uygulanmıştır. Arkadaşlar, kolon kilidini iptalini yaptığımız zaman kilidi söküyoruz. Çünkü kilit yerindeyken her zaman bir risk. Bunu sadece soketinden ayırmak çözüm değil. Ee, biz müşterilerimizin böyle bir risk altına girmesini istemiyoruz. Yazılımla aktif ettikten sonra muhakkak kilidi yerinden söktü, söküyoruz. Eğer yani bizde yapmanız ya da yapmamanız önemli değil. Modül de takıyorlar bu işlem için ayrıca. Ee, muhakkak kilidi muhakkak ama muhakkak yerinden sökmenizi tavsiye ediyoruz. Ee, çünkü kilit mekanik, gördüğünüz gibi mekanizmadan boşalırsa aracın direksiyonunu seyir halindeyken kilitleme riski var. Ee, başımıza da geldi. Bundan dolayı hiç riske atmıyoruz. Biraz fazla uğraşıyoruz. Söküyoruz, kafamız ağrımıyor. Ee, içimiz rahat gönderiyoruz müşterimizin araçlarını, müşterilerimizin araçlarını. Ee, size de buradan tavsiye ediyorum. Pro Opel olarak bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.